Sevgili arkadaşlar selamlar, ben freebro ve bugün Sekiro'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, biliyorum epey bir ara verdik ama şimdi bomba gibi geri döndük ve oyunumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanala ilk defa gelenler varsa Sekiro oynuyoruz, tam çözümünü yapıyoruz. O yüzden kanala bir üye olursanız, bir like atarsanız, yorumlarda bir şeyler yazarsanız süper olur. Ee, onları da yapmak istemiyorsanız en azından kanala üye olmayı unutmayın. Ee, geçen bölüm şuradan yukarıdan aşağı doğru geldik. Biliyorsunuz burada bir kale gibi bir yer vardı ve tüfekli acayip pis düşmanlar vardı. Oyunu burada kaydetmiştik. Şimdi yolumuza devam edeceğiz. Yolumuzda direkt bir mini boss var. Daha önce dövüştüğümüz türden bir mini boss. Bol bol savunma yapmamız gerekecek. Girmeden şöyle e, canımı alayım. Hemen solda aşağıda şunlardan var. Bunları aldık. Bu aralarda da böyle eşyalar parlıyor ama buradan gidemiyoruz. Oraya nasıl gideceğimizi birazdan göstereceğim. Öncelikle şu dövüşümüze bir konsantre olalım. Çünkü bir savunma ustalığı göstermemiz gerekiyor. Bu arkadaşımızdan var. Vurmaya çalışmayın. Çünkü ona vakit yok yani böyle. Bunu yaptığında sıçrıyoruz. Ve ilk şeyimizi aldık. İlk canımızı aldık. Hemen canlanıyor. Hop zıpla. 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 Canımızı dolduralım. Zıpla. Ve işini bitir. Sadece savunma yani. Prayer Bread aldık. Çok güzel. Prayer Bead aldık pardon. Ondan sonra karakterimizi biraz daha, daha doğrusu canını ve şeyini biraz daha güçlendirebileceğiz. Large Fan bu protezimize takabileceğimiz yeni bir protez eşyası. Buradan kapıyı açıyoruz. Bu anahtarı almıştık zaten. Oyunu takip ettiyseniz bu kapıyı zaten açabileceksiniz. Buradan gitmeyeceğiz daha. Sunken Valley pasajına geldik. Ve burada yılanımız var. Burada dikkatli olmamız gerekiyor. Buraya geleceğiz fakat arada eşyalar görmüştük. Şimdi gideceğiz. Onları toplamaya çalışacağız. Notlarıma da bir yandan bakmam lazım. Çünkü burası böyle biraz labirent gibi. Şimdi içeri girer girmez hemen sol arkada bu eşya var. Aynen geri geliyoruz. Başka bir şey yok burada. Şuradan girmiştik. Bu sefer sağa gidiyoruz.
Ee, sağa gittiğimizde de hemen bakıyorum. Ee, evet. Sağa gidiyoruz. Burada yol ikiye ayrılıyor. Bu sol tarafta e, bir şey, pardon şu sağ tarafta bir şey yok. Burası böyle kapalı bir yer. Buradan daha fazla gidemiyoruz. Burada takılıyoruz çarp diye gördünüz. Yani gidecek tek yer sol kalıyor. Şimdi soldan devam ettiğimizde de hemen bir bakayım notlarıma. Buradan şimdi ayağa kalkalım. Şurada bir ileride bir yer var. Bir de şurada bunu atlıyoruz. Sağdan devam ediyoruz. Burayı da atlamıyoruz. Sağ tarafa gidiyoruz. Bir sol var, bir sağ var. Sağdan yukarı gittiğimizde de burada aşağıda göreceksiniz. Buraya atlayalım. <clears throat> Duvarda böyle birkaç kertenkele var. Aşağıda da düşmanlardan var. Gördünüz mü? Kertenkeleler saklanmış. Buraya böyle kek gibi atlarsanız aşağı bu kertenkeleler tepenize iniyor, diğerlerle dolaşırken bayağı zor oluyor. O yüzden bunları öldürmek için şurikenlerimize geçiyoruz ve şunları duvardan bir hallediyoruz. Bakın şurada da bir tane var saklanmış. Göremeyeceğimizi zannetti ama onu da yakaladık. Buradan onun işini de hallettik. Şimdi burada şurada bir arkadaş var. Bunu zıplayalım. Tepeden işini bitirelim. Hemen şuna gidiyoruz. Nerede bu? Burada hop hop hop. Buna sıçradık mı işini bitirebiliriz. Bunu bitirdik. Şuna sıçradık. Bunun işini bitirdik. Evet. Şimdi buradan bunu bir toplayalım. Ondan sonra <clears throat> ondan sonra şunları bir alalım. Sonra amma sessiz buralara. Bu aşağısı ölüm çukuru. Buradan bir yere gidemiyoruz. Tekrar yukarı gidiyoruz. Buradan karşıya geçiyoruz. Nereye? Şuraya. Geldiğimiz yerde hatırlıyorsanız burası. Buraya bir atlasak ulaşırız diye düşünüyorum. Sonra buradan sağa gitmiştik. Şimdi sola gidiyoruz buradan. Ve burada da gördüğünüz gibi bir sürü kertenkele var. Bunlar hepsini indiriyoruz. Sonra şurada var.
Ve hatta hatta şurada da olacak. Ondan sonra da bunu alıyoruz. Bu önemli. üç adet Divine Confetti çok zor bulunuyor bunlar. O yüzden e, gayet önemli ve güzel eşyalar. Şimdi buradan çıkıyoruz ve sağ yukarı gidiyoruz. Dırı dırı dı dı. İşte burası. Sonra buradan da dikkatli olmamız lazım. Şu köşeye atlayacağız. Ve orayı yakalamaya çalışacağız. Allah! Son anda böyle bir şey olamaz. Ve bir ödülümüz daha var burada. Onu da aldık. Ve buradan da aşağıya atlayacağız. Şuraya. Burası da bizi nereye getirdi? Demin geldiğimiz noktaya getirdi. Ee, burada bir dinleniyoruz. Neden dinleniyoruz? Çünkü e, artık dört tane prayer bead'imiz var. Ve bununla fiziksel yeteneklerimizi, can barımızı bakın nasıl artacak. Hop, nefis, dolu dolu. Dolu dolu oldu. Şimdi buradan <clears throat> burada zaten bitirmiştik. Gayet güzel. Yılanlı yere ilerleyeceğiz. Yılanlı yer biraz bela bir yer. Şimdi iki opsiyonunuz var. Ya direkt buradan koşarsınız. Bu köprü yıkılıyor ve yılan sesinizi duyup peşinizden geliyor. Ya da canınız fullse şuraya bir atlayabiliyoruz aşağıya. Ops, şöyle. Buradan bir snap seed aldık. Ve sonracığıma buradan şuradaki kayayı görüyor musunuz? O kayanın içine gireceğiz. Ee, ama atlamadan bir canımızı fullleyelim. Çünkü burası da yüksek ve şu kayanın içine gireceğiz. Bu bizi gördü. Yılan geliyor peşimizden. Nerede? İşte geldi orada. Şurada da bizi bekliyor. Şimdi çok hızlı şuradan karşıya geçeceğiz. Fakat ya geçmeden tekrar canımızı fullleyelim. Ne olur ne olmaz. Hemen altından bizi görmeden şuradan hızlıca gideceğiz. Allah! Daha iş bitmedi. Koş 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 koş. Çünkü yine bunun dibine kadar geliyor. Ve gitti. Gittiğine göre biz de burada kaydedebiliriz.
Ha, gelmişken de şuradan Acquire Skill yapabiliriz. Şimdi biliyorsunuz bir tane arkadaşımız vardı, bize özel bir yetenek gösterecekti. Fakat e, böyle bir tane en büyükten bir sanat, e, bir dövüş sanatı almamız gerekiyor. Biz de buna doğru çalışıyoruz. O yüzden de şunu bir alalım. E, ve ondan sonra altı tane bundan toplamamız lazım. beş tane daha yetenek puanına ihtiyacımız var. Öyle düşünebilirsiniz. Şimdi bayağı karışık bir noktalara doğru ilerleyeceğiz. Şimdi buradan bir çıkalım. Buradan şöyle Allah. Dürüt dürüt düt dü. Ha, şuraya. Buraya. Şunu alalım. Buradan geçiyoruz ve böyle bir bölgeye geliyoruz. Burada bizim maymunlar karşılayacak. İnşallah bizi görmezler. Şimdi burada biraz dikkatli ilerlemek gerekiyor. Etrafı karıştırmamak için. Ee, şuradan aşağıya inmemiz gerekiyor ve şunu alacağız. Ama onu alabilmek için şöyle önce bir karşıya atlayalım. Buradan ö, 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 ö. Şuraya atlayalım. Her yer maymun dolu. Ve snap seed'imizi aldık. Buradan bakıyorum. Evet, buradan karşıya geçeceğiz. Köprü gibi yer var demişim. O da burada. Allah kaçtı. Buradan şöyle geçiyoruz ve bu silahlar acayip acıtıyor. Onu da söyleyeyim size. O yüzden şöyle dursak daha iyi. Aşağıda maymunlar var. Bunlar yukarı gelecek. Maymunlar çok zor değil ama işte çok fazla oldukları için acayip zorlayabiliyorlar. Allah, sen nereden geldin? Oha.
Canımızı bir fullleyelim. Okey. Ee, Snap Seed aldık. Agent aldık. Sağdan aşağı iniyoruz. Buradan aşağıya. Sonra burada neyimiz varmış? Medicine'ımız varmış. Doğru mu? Evet. Contact Medicine. Bunu da aldık. Güzel not almışım bu sefer. Ee, sol arkadan aşağıya demişim. Peki. Sol arkadan aşağıya burası herhalde. Ee, oraya en iyisi nereden gideriz? Şuradan gidebilir miyiz? Ha? Aqua Sugar doğru mu? Aynen. Evet, buradan bıp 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 bıp. Böyle geçelim. Şimdi burada hızlı olmamız lazım. Contact Medicine, bunu da aldık. Şimdi buradan karşıya geçeceğiz ve yukarı. Burada unuttuğumuz bir şey var mı ona bakıyorum. Şu arkada bir maymun unutmuşuz. Geliyor mu peşimizden? Ha, oraya geçmiş. Kimseyi geride bırakmayacağız. Şimdi buradan karşıya. Şimdi burada maymun ordusu var. Burada dikkatli olmamız lazım. Şunu kullanacağız. Sessiz sedasız buradan bir tanesini yakalayabilirsek. Bundan korkuyorlar. Ondan sonra çok hızlı bir şekilde işlerini bitirebiliriz.
Bir tanesini böyle şey yaparsak biraz onunla dövüşürken onlar, biz de arkadan şunları halledebiliriz. Hadi bana yardım edin. Teşekkür ederim ama işimiz bitti. Ve Monkey Booze'u aldık. Ee, şimdi neler kaldı? Şu arkada scrap iron olacak. Bunu alalım. Güzel. Ee, sonra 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 şu aşağıdan bunu alacağız. Ugo Sugar'ı aldık. Bu da güzel. Başka ne kaldı? Bir de yukarıda bir şey olacaktı galiba. Ha, şurada. Oraya nasıl geçeceğiz? Bir dakika, bir dakika bakıyorum. Ha, kim nereden ateş ediyor bana? Aha, gördüm. Çok kötüsün adi herif. Ha. Bunu unutmuşuz burada.
Şimdi gördüğünüz gibi aşağısı zehirli bir nehir var. Oraya şu anda gitmeyeceğiz. Biz şu sağ taraftan yolumuza devam ediyoruz. O maymunları halletmiştik, hatırlıyorsunuz burada. Ve buradan böyle yapacağız. Şuraya sıçrayacağız. Buradan karşıya ve buradan şu halat gibi şeyin üstüne ve buradan böyle geçtikten sonra kendimizi aşağıya bırakacağız. Evet, biliyorum orada bir eşya var. Onu almıyoruz şu anda. Onun yerine buraya yukarı çıkıyoruz. Ve şurada epey zorlu bir düşmanımız var. Aslında gücümüz onu yenmeye yeter fakat biraz daha sonra gelirsek buraya işimizi biraz daha kolaylaştırabiliriz. Fakat gerçekten zor bir düşman. Şu an onunla uğraşmayacağız. Öncelikle şurada bir dinleneceğiz. Burada güzel bir dinlendik. Sonra bu arkadaşla, kadınla konuşacağız.
蛇 柿はの二つあるぞい。
İki meyve var diyor.
一 つは生柿、
İki çeşidi var ama diyor. Bir tanesi taze,
一つは干しあっちじゃ。
diğeri de kurumuş. İşte orada diyor.
干し柿はあっち じゃ。
Kurumuş olan o tarafta diyor.
車を越えて巣 穴に潜 り込み、
Ee, bu şeyden geç diyor ve onu göreceksin diyor. Ee, bu zehirli bataklıktan geç ve onu göreceksin.
干し柿盗んで くれよぞ。
Hiç merak etme diyor.
干し柿
Orada duruyor diyor. Ya sen neden bahsediyorsun kadın?
困り ご
Bir şey mi rahatsız ediyor seni diyor.
しからば米じゃ。
Bana pirinç verebilir misin diyor.
お米じゃ。
Bana pirinç ver diyor.
困りごとあるならば、お米を 恵んで。
Kadın, pirincimiz yok bizim ya. Bir şey doğru diyor. Pirincimiz olmadığı için veremiyoruz. Olsaydı da vermezdik zaten. Çocuktan sonra alırız, evet, onu biliyorum. Ee, şimdi buradan dediğim gibi şeye bulaşmıyoruz. Buradan aşağı ineceğiz. Ee, hop, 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 hop. Ve şunu bir alacağız. Balon. Sonracıma e, bir notlarıma bakmam lazım. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. İyi ki notlarımıza bakmışız. Bir tane seed'im var değil mi benim? Bir dakika. Şuradan inventory'mize gelelim. Allah Allah. Ben mi yanlış biliyorum acaba?
E-items diyor. Bunlar değil. Bunlar oyunun devamı için gereken eşyalar. Haritalar falan filan filan. İşte Ground Seed ya varmış. O yüzden buraya geldim. Şimdi buradan travel diyoruz ve merkezimize gidiyoruz. Şimdi öncelikle şuradan dı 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 dı. Merkeze gelmeye gelmeye unutmuşum tabii. İşte burası.
狼殿、よくぞ 参られ。
Geldin mi Wolf diyor, kurt. Evet, Ground Seed'i veriyoruz. Ve böylelikle adedimiz artmış oluyor. Başka zaten yok. Aslında konuşabilirsiniz biraz.
白まあ、死体当て、相手あ また、お、お、
Bununla konuşmak bir zararı yok. Hikayeyi biraz anlatıyor. Çok aşırı girmeyelim bunlara.
お、お、み、クロス、お、お、クロス。
Bitti mi şey? Immortality. Evet, tamam.
では、また。
Ee, bununla konuştuktan sonra tekrar geri döneceğiz. Yine merkeze. Bu sefer de yaşlı amcayla konuşacağız. Bu e, kolumuza taktığı protezlerden o yeni olanı vereceğiz. Onu da bir açalım.
お前さん。
Şeye mi ihtiyacın var? Evet. Yeni bir tane protez buldum. Al bakalım bunu. Ee, burada şeyi, bunu geliştirmediyseniz mutlaka bunu geliştirin. Daha ileri versiyonu var ama daha çok eşya ihtiyacımız var bunun için. Ee, aklınızda olsun. Onu yapmadıysanız yapın. Burada çok işe yarıyor. Ondan sonra burası da bittiğine göre geriye ışınlanabiliriz. Değil mi? Bir dakika, notlarıma bir daha bakıyorum. Evet, buradan tekrar geri gidebiliriz. Travel dedik. Doğru yere ışınlandım mı emin olamadım ama bakacağız şimdi.
Evet. Patron burada. Şimdi yapacağımız, daha doğrusu bir sonraki bölüm yapacağımız, aşağıya ineceğiz buradan. Ve nehrin içini komple tamamlayacağız. Zorlu düşmanlar bizi orada bekliyor. Ee, fakat evet. E, ve bütün aşağı kısmı bitireceğiz. Güzel bir bölüm bizi bekliyor olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Güzel bir bölüm oldu. Epey bir ara vermiştik. Biraz kendime geldim açıkçası. Hafif bir paslanma var ama onu üzerimizden atacağız. Daha iyi dövüşeceğiz. Söz veriyorum sizlere. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ha, bu arada kanala üye olmayanlar varsa lütfen üye olmayı unutmayın ve like atıp güzel şeyler yazarsanız harika olur. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.